Bazıları depodaydı, bazıları da caminin içinde. Onlarca eser restore edilmeye başlandı. Tamamlanınca Ayasofya Camii'ndeki yerlerini alacak. Çalışmalar Cumhurbaşkanlığı himayesinde yapılıyor. İstanbul Restorasyon ve Konservasyon Merkez Bölge Laboratuvarı ekibi iş başında. Ekibin başkanı Kültür ve Sanat Politikaları üyesi Hattat Mehmet Özçay.
Ayasofya'da bulunan bir kısım levhalar buradan çıkarılmış, başka yerlere nakledilmiş. İşte Sultanahmet Camii olsun, e, Türk İslam Eserleri Müzesi olsun veya başka müzeler olsun, oralara gitmiş bu levhalar. Bu levhaların kayıtları mevcut, hangi levhalar oldukları. E, bu levhaların en azından mümkün olan veya gerekli olan bazıları tekrar bu camiye getirilmesi söz konusudur. Ve tabii bunların asılacağı yerlerle ilgili çalışma, çalışmalar da yapılacak tabii ki.
Eserler satış ofisi olarak kullanılan bölümde restore edilecek. Kilitli tutulan onarım odasının kapısı ilk kez T R T Haber için açıldı. Ayasofya Camii'nin içinde asılı olan dört levha da indirilerek yenileme alanına götürüldü. İlk etapta beş hat levhasının restorasyonu yapılıyor. Bunun için restorasyon odasına fümigasyon cihazları yerleştirildi. Hat levhalar çadırlarla sarıldı. İçine yüzde doksan dokuz oranında azot verildi. Amaç, iç kısımdaki mikrobiyolojik aktiviteyi durdurmak. Bu işlem üç hafta boyunca devam edecek. Bunun yanı sıra restorasyon köpükleri her bir levhayı korumak için alt bölümlere yerleştirildi.
Fümigasyon işlemlerinin tamamlanmasının ardından eserler çadırlardan çıkartılacak. Ardından temizleme ve belgeleme işlemi başlayacak. Sonrasında ise hat levhalarının ahşap kısımlarının konservasyon çalışmaları olacak. İşte bunun için de altı yedi kişilik bir ekip oluşturuldu. Son olaraksa yine hat levhalarının bu kez yazı kısımlarının restorasyon işlemleri olacak. Bununla birlikte bütün çalışma tamamlanmış olacak.
Ayasofya Camii'nin deposunda daha çok Bizans dönemi eserleri yer alıyor. Osmanlı dönemi eserleri ise Türk İslam Eserleri Müzesi'nin depolarında muhafaza ediliyor.